Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Umarım videomu beğenip abone olmayı unutmazsınız ve yorum yapmayı es geçmezsiniz. İnşallah güzel bir video olacağını temenni ediyorum. Bugünkü video konumuz 14 tane hisse belirledim. Onları teknik açıdan incelemeye çalışacağım. Fakat bu inceleme esnasında yapmış olduğum yorum ya da sizlere aktarmış olacağım bilgiler hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Ekranda da gördüğünüz yazı üzerine tekrardan ben dile getireyim dedim. İlk hissemize geçelim o halde. İlk hissemiz Sekur. Sekur bugün 21.96'dan kapanış yapmış. Sekur 15 Haziran'da, daha sonra ise 1 Temmuz'da düşen trendini bir türlü kıramamış. Her ne kadar zorlasa da. Fakat 2 Temmuz'da, yani bugün düşen trendi kırmış, yukarıları görmüş. Ama kapanışta ikinci seansta bir türlü düşen trendin üstünde tutunamamış. Yani 22.17 ve üstünde tutunamamış. 21.96'da bir kapanış yapmış. Parabolik SAR, MACD, RSI'de herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Formasyon gözüküyor burada. İnşallah bu yukarı doğru hareketine devam etmeye çalışır. Eğer devam ettiği takdirde 22.60, daha sonra 23.63'te bir dirençleri söz konusu. Umarım buraları kısa zaman içerisinde kırar. Açıkçası benim yorumum, tabii asla yatırım tavsiyesi olmamak kaydıyla pek gerileme yapacağını düşünmüyorum. Zaten burada uzun zamandır bir hacim söz konusu, 22 ile 20 arası gitgeller yapıyor. Bunun bedelsiz bölünme olayı vardı, bir hikayesi vardı. O zamanlar 48'e çıktı. Daha sonra bekleme süreci yaşandı. İşte bir türlü onaylanmadı. Daha sonra yeni mevzuata göre bir bedelsiz başvurusu bulunacaklarını söyledi şirket. Onun için biraz gerileme olduğunu düşünüyorum. İnşallah tekrardan bedelsiz başvuru olduktan sonra 48'leri hatta daha yukarıları görür. Bunun bir de ben detaylı pencereden inceleyeceğim. Bu hafta yatırımcısına %1,95 kazandırmış. Aylık bazda ise %3,68 kazandırmış. PDDD oranı düşük, FK oranı yüksek 257,75. Bunun bir önceki bilançosu zarardı. Fakat son bilançosunda 2 milyon TL kar açıklamış. 2,5 milyon TL neredeyse. İnşallah herkes kazançlı bir duruma geçer. Çünkü burada çok tersi kalan arkadaşlarımız var. Eşimiz, dostumuz var. Bir sonraki hissemiz ise Jants.
Jants'ta son günü 78.55'te kapatmış. Bu hisse de bir türlü düşen trendini kıramamış. 16 Haziran'da, daha sonra 1 Temmuz'da ve 2 Temmuz'da, yani bugün her ne kadar zorlamasına rağmen bir türlü kıramamış. Bir kanal içerisinde zaten fark ediyorsunuz böyle gitgeller arasında. Ben tekrardan bunun aşağılara doğru bir hareket yapacağını düşünüyorum. 76.06'lara gelmesi söz konusu olabilir. Daha sonra buradaki destekten bir tepki alıp yukarı düşen trendi zorlayacağını düşünüyorum. Bu 76'lara geldikten sonra tekrardan bakarız. Oralara geldikten sonra bir tepki alıp yukarı doğru hareket ettiğinde düşen trendi kıracak mı, kıramayacak mı? Fakat gitgide her geçen gün kanal daralıyor burada gördüğünüz gibi. İnşallah en kısa zaman içerisinde yukarı doğru bir hareket yapacak. Fakat bunun 84 ve 86'da önemli bir direnci var. Orayı kırdığı takdirde çok güzel sonuçlar doğuracağını düşünüyorum. RSI'ye baktığımızda genel itibariyle yataya bağlamış. MACD al konumunda, parabolik SAR ise tekrardan al konumunda. Hareketli ortalaması her ne kadar pek olumlu olmasa da inşallah geçen haftanın da borsanın bir aşağı doğru hareketlerinden kaynaklanıyor olsa gerek, bir düşüşleri söz konusu ondan olsa gerek. En kısa zamanda 76'ya geldikten sonra yukarı doğru hareketi yapacağını öngörüyorum ben. Türk İlaç Serum bir sonraki hissemiz arkadaşlar. Türk İlaç bugün 30.50'de kapatmış. Bollinger Bandı da zaten epey bir daralmış. Artık bunun bir hareket yapması lazım. RSI'de dönüş yapmış. MACD'de al konumuna geçmiş. Bu 30.50 aslında güzel bir yerde kapatmış. En azından düşen trendin üstünde bir kapanış yapmış. Bunun yukarı doğru hareket edeceğini sizlere söyleyebilirim. Yukarı doğru hareket ettiği takdirde 34.30'ları zorlayabileceğini düşünüyorum. Orada bir direnci söz konusu. İnşallah oraları en kısa zaman içerisinde kıracaktır. Yani bunun yukarı doğru hareket edeceğini söylüyorum sizlere. Tabi asla yatırım tavsiyesi değildir. Türk İlaç Serum bu hafta yatırımcısını %6, aylık olarak ise %23 kayba uğratmış. PDDD oranı 9,22, FK oranı ise 64,30. Bilançosunda net kar 9 milyon TL. Türk İlaç için diyeceklerim bu kadar. Bir sonraki hissemiz ise Vakfn, yani Vakıf Finansal Kiralama. Vakıf Finansal Kiralama Bugün 10.70'te kapatmış. Düşen trendin üstünde bir kapanış yapmış. Bunun 9.92'lere gelmesi söz konusu olabilir. RSI ve MACD pek iç açıcı değil. Parabolik SAR da pek olumlu ifade gözükmüyor. Fakat hareketli ortalaması biraz sanki iyiye doğru gidiyor. Ama bu biraz sıkıntılı bir kağıt. İnşallah yatırımcısını üzmez, üzmeye devam etmez. Bu hafta yatırımcısını %16,20 kaybı uğratmış. Aylık bazda ise %5,11 kazandırmış. PDDD oranı 5,80, FK oranı ise 42,76. Bilançosuna baktığımızda ise net karı 13 milyon TL, 13 milyon 688 bin TL. İnşallah herkes kazanır. Bir sonraki hissemiz ise Sasa Polyester. Sasa Polyester 28.62'de kapatmış. Bakıyorum güzel bir, bayağı bir düşmüş açıkçası son zamanda. Artık belli yani, ben gideceğim diyor, bırakın beni diyor. Zaten bugün de ikinci seanstan sonra bir parabolik SAR al konumuna geçmiş. MACD de kafasını yukarıya kaldırmış. RSI de yukarıya kaldırmış. Artık beni bırakın diyor. Ben diyor gideyim diyor. Bırakın diyor. Ben ilk başta 29.64'e, daha sonra 31.22'ye doğru bir hareket yapayım diyor. Bunun bir düşen trendi var. Şu anlık 31.69. Oraları bir zorlayayım diyor. Beni bir salın diyor. Yukarı doğru hareket edeceğini düşünüyorum ben açıkçası. Sasa Polyester'in FK oranı 91,1. Pardon arkadaşlar, ilk önce bu hafta Sasa Polyester yatırımcısını %6,53 kayba uğrattı. Aylık olarak ise %15,5 zarara uğrattı. FK oranı 91,10, PDDD oranı 10,70, net karı ise 109 milyon TL. Gayet tatmin edici. Dediğim gibi genel itibariyle baktığımızda bunun yukarı doğru gitmesi söz konusu ki bence gitmemesi için herhangi bir neden yok. Artık beni bırakın diyor, beni bir salın diyor. Ben artık yukarılarda gitmem lazım diyor. Gözüm yukarılarda diyor. Bir sonraki hissemiz ise BİM. BİM 62.45'te kapatmış. Bunun da bir türlü düşen trendini kıramamışlar daha önceki hareketlerin zorlamalarına rağmen. 16 Haziran'da, 22 Haziran'da, 23 Haziran'da sürekli düşen trendini zorlamış fakat bir türlü kıramamış arkadaşlar. Her zorlamasından sonra bir çekilmesi söz konusu oluşmuş. Burada da güzel formasyon yapmış. Bu şu an 62.45'te. Bugün güzel bir kapanış yapmış diyebilirim. Bunun 62.72'de bir direnci var. Orayı zorlaması an meselesi. RSI'de güzel dönüş yapmış zaten. Parabolik SAR sat konumunda fakat ben aşağı doğru düşeceğini sanmıyorum zaten. Bollinger Bandı da az çok belli ediyor kendisini. 62.73. Daha sonra ise bunun bir düşen trendi var 63.22'de. Artık benim gözüm yukarılarda diyor. Beni bir salın diyor. Yavaş yavaş ben ağır adımlarla, emin adımlarla gideyim diyor. BİM yatırımcısını bu hafta %1,11 kayıp yaptı. Aylık olarak ise %2,50. PDDD oranı ise 5,67. FK oranı 13,25. Net karı ise 684 milyon TL. Bu yukarı doğru hareket etmesini beklediğim hisselerden biri. Bir sonraki hissemiz ise Gersan Elektrik arkadaşlar. Gersan yani Gerel Elektrik. Gerel Elektrik 5.95'te kapatmış. Sıkıntılı kapatmış diyebilirim. Yani çok sıkıntılı kapatmış. Yükselen trendin altında bir kapanış yapmış. Bir gerilemesini ben bekleyebilirim. 5.83'lere gelmesini bekleyebilirim. Dediğim gibi bu 5.83'lere hatta 5.67'lere kadar gelebilir. Bu biraz gerileyecek diye düşünüyorum. Umarım yanılırım. Gerel Elektrik bu hafta yatırımcısını %3,30, aylık olarak ise %9,58 kazandırmış. FK oranı yüzde demişim arkadaşlar, özür dilerim. FK oranı 28,86, PDDD oranı ise 3,88. Bilançosu ise 8 milyon TL. Biraz gerilemesi söz konusu olabilir. Umarım yanılırım. Herkes kazanır. Ama şunu unutmamak lazım ki kazancın olduğu yerde kaybın olması da söz konusudur. Bunun bilincinde olarak hareket edelim. Diğer hissemiz ise arkadaşlar Oyak Yatırım Ortaklığı. Oyak Yatırım Ortaklığı 7.30'da kapatmış. Çok sıkıntılı bir kapanış. Bu 7.19'lara doğru bir hareket yapmasını bekleyebilirim. Daha sonra 7.19'dan 7.08'lere geleceğini düşünüyorum ama pek sanki oralara gelmeyecek gibi. 7.19'dan bir dönüş yapması söz konusu olabilir. 7.19'dan sonra ilk direnci 7.54. Oralara çıkması an meselesi olabilir 7.19'u gördükten sonra. Genel itibariyle biraz gerileme yapacağını ben sizlere söyleyebilirim. Kısa zaman içerisinde 7.19'lara gelip daha sonra yönünü yukarıya doğru çevirecektir diye tahmin ediyorum.
Genel itibariyle haftalık olarak yatırımcısını %5,19, aylık olarak ise %17,70 bir kayba uğratmış. FK oranı 27,79, PDDD oranı ise 4,42, bilançosu ise 403.000 TL zarar açıklamış Oyak Yatırım. Bir sonraki hissemiz ise İndes arkadaşlar. İndes Bilgisayar. İndeks Bilgisayar 6.11'de kapatmış. RSI güzel kafasına yukarıya kaldırmış durumda. MACD yukarı doğru hareketi. Bugün parabolik SAR al konumuna geçmiş. Daha önceki hareketlerine baktığımızda 18 Haziran'da bir düşen trendi zorlamış, kıramamış. Daha sonra biraz gerileme yapmış. Bu 5.95'te bir tepki almış. Daha sonra yukarı doğru çıkmış. Düşen trendini 1 Temmuz'da ve 2 Temmuz'da zorlamış. 2 Temmuz'da biraz düşen trendin üstüne çıkmış. Fakat orada tutunamamış. Daha sonra gerileme yapmış. Açıkçası ben bu indeks bilgisayarın 5.97'lere gelmesini bekliyorum. 5.97'den sonra artık beni bir salın deyip düşen trendi kırdıktan sonra 6.37'lere ilk durağı olacağını düşünüyorum. Umarım yanılmam. Yukarı doğru hareketi başlar. İndeks bilgisayar bu hafta yatırımcısının 4,53, aylık olarak ise 8,40 olarak zarara uğratmış konumdadır. FK'sı 7,96, PDDD oranı 2,21, bilançosu ise 54 milyon TL kar açıklamış durumda. Kısa vadede biraz gerileme yapıp daha sonra yukarı doğru hareket edeceğini düşünüyorum. Bir sonraki hissemiz ise Petkim. Petkim 5.23'te kapatmış. Zaten uzun bir süredir epey bir düşmüş. 5.23'te kapatmış. Bunun buralara bir sağlam destek. 5.22 sağlam bir destek. RSI aşağı yönlü. Burada bir kıramamış RSI. Bakıyorum. Yok. Fakat artık yukarı doğru hareket edeceğini düşünüyorum açıkçası. Artık hareket etmeli Petkim. Yukarı doğru bir yol almalı. Bir öyle 5.67'lere bir çıkmalı. Yukarı doğru bir hareket ettirmeli. Bu kadar gerilemesi yeter artık. Bu hafta Petkim 3,86 yatırımcısına, aylık olarak ise %16 zararı uğratmış. FK oranı 6,68, PDDD oranı 1,57, net karı ise 884 milyon TL. Dediğim gibi genel itibariyle Petkim artık yeter, biraz gerileme yaptın, biraz değil epey bir gerileme yaptın. Ama artık yeter, yukarı doğru bir hareketi söz konusu olabilir. Bir sonraki hissemiz ise Ayen Enerji.
Ayen Enerji 4.52'de kapatmış. Düşen trendin üstünde bir kapanış yapmış. Belki biraz aşağılara sarkıp düşen trendten bir onay alıp yukarı doğru hareket edebilir. Zaten artık daralmış. Bollinger bandı her şey daralmış. Yani artık beni bir salın diyor. Ben de bir patlama yapacağım diyor. Umarım bu aşağı doğru bir patlama olmaz. Yukarı doğru bir patlama olur ki bence yukarı doğru bir patlama yapacağını düşünüyorum. Kısa vadede 5.41'leri görmesi an meselesi olabilir. RSI biraz yataya bağlamış. MACD kafası yukarıda, çok güzel. Şu an genel itibariyle herhangi bir sıkıntı görmüyorum bu hissede. Artık yukarılara doğru bir patlama yapacağım diyor ki ben de yapacağını düşünüyorum. Bera bugün 12.95'te kapatmış. Düşen trendin üstünde bir kapanış yapmış. Bunun tekrardan düşen trendi bir dokunup onay aldıktan sonra yukarı doğru hareket etmesi an meselesi olabilir. Sonbaharda sıkıntı çünkü RSI aşağı doğru, MACD yukarı doğru ama paraboliksel al konumda. Dediğim gibi Bollinger bandı da daralmış. Düşen trendi de kırmış. Artık diyor Bera diyor beni bir salın diyor ya. Benimle diyor çok oyaladınız beni diyor. 17.45'lere gideyim ben diyor. Gitmesi de an meselesi. Detaylı olarak baktığımızda ise Bera haftalık %8,09, aylık olarak ise %47,60 yatırımcısına kayıp ettirmiş. FK oranı 11.34, PDDD oranı ise 1.86. Karı ise 45 milyon TL. Genel itibariyle cümlelerimi toplayacak olursam eğer, bırakın artık beni diyor. Yukarı doğru ben bir gideyim diyor ki gitmesi de söz konusu. Bana sorulan Telegram kanalımızı da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Borsa Yurdu Telegram grubumuz. Orada bana sorulan hisselerin son hissesine geldim. Logo. Logo yazılım düşen trendin üstüne en azından bugün görmüş. Her ne kadar kıramasa da tutunamasa da. Daha önceki hareketlerine baktığımda 21 Haziran, daha sonra 23 Haziran'da sürekli zorlamış fakat bir türlü kıramamış. En son 23 Haziran'da zorladıktan sonra bir gerilemesi söz konusu. 1 Temmuz'da onayını almış, yukarı doğru hareket yapmış. Ben bunun kıracağını pek sanmıyorum. Sanki biraz daha gerileme yapması söz konusu olabilir. Bunun ilk desteği 34.81, daha sonra ise 33.71'lere gelmesi söz konusu olabilir. Daha sonra 33.71'den sonra yukarı doğru hareket yapması beklenebilir bir şey. Bu da benim takip ettiğim Parsn makina, bu sormamışlardı. Benim takip ettiğim birisi. Kısa zamanda güzel şeyler yapacağını düşündüğüm birisi. Parsn RSI'ye dönüş yapmış. Gayet güzel. MACD'de al konumuna doğru yolculuğu var. Düşen trendini kırmış. Bollinger Bandı dar. Parabolik SAR al konumunda. 29.08'de kapatmış bugün. Belki onay alıp yukarı doğru hareket edebilir. Belki onay almadan da yukarı doğru hareket edebilir. <laughs> Ama bunun kısa zaman içerisinde yukarı doğru güzel bir hareket edeceğini düşünüyorum. Umarım yanılmam ama asla yatırım tavsiyesi değildir. Bu Parsn haftalık olarak yatırımcısına %2,22, aylık olarak ise %1,76 kaybettirmiş. FK oranı 13,49, PDDD oranı ise 2,13, net karı ise 56 milyon TL arkadaşlar. Benim şahsi düşüncem, asla yatırım tavsiyesi olmamak kaydıyla kısa zaman içerisinde güzel bir kazanç elde edeceğimi düşündüğüm bir hisse. Tabii sizler de inceleyip, araştırıp ya da yatırım danışmanlarınıza sorup ona göre hareket edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Biraz hızlı oldu çünkü zaman açısından çok fazla uzun tutup sizlere sıkmak istemiyorum. Umarım verimli bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın.